Merhaba arkadaşlar. Şimdi bizim vak vakımız var. Bizim vak vak bir civciv vak vak civciv.
Evet. Şimdi bu ortada kocaman bir göl var. Vak vak.
Vak vak vak.
Söyle bakalım vak vak vak. Evet, çok güzel gidiyor anne ördek. Çok güzel yüzüyor. Vay canına.
Vak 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 vak.
Vak vak vak.
Vak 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 vak.
Anne ördek yüzerek geliyor. Diğer bebek ördekleri de götürecek evlerine kadar. Evet. Vak vak.
Vak vak vak. Anneciğim ne kadar güzel yüzdürüyorsun.
Eğlenceli mi yavru ördek?
Eğlenceli.
Vay canına. Yolculuğumuzun sonuna geldik.
Karanlık oldu artık. Burada kalamazlar.
Evet artık. Evet, korkabilirler tek başına.
Biri onu alıp götürebilir.
Evet, o yüzden hemen evimize gitmeliyiz. Kimse bizi yakalamadan hemen evimize gidelim. İsteyen ördekler vak vak desin.
Bak bak, ben istiyorum.
Hangisisin sen?
Ben pembe olanım.
Tamam.
Ben de sarı olanım.
Gezmeye gitmek isteyenler anne ördeğin sırtına atlasın bakalım.
Hepsi atlasın.
Yavru ördekler ne diyor Elif?
Bak bak diyor.
Vak vak diyor, evet. Anne ördek döndürüyor onları. Aa, kaza oldu. Hepsi düştü gölün içine.
Boğuluyorlar.
Boğulmazlar, ördekler yüzebilir. Ne oldu Elif? Anne ördek neden dönemiyor?
Boğuluyor.
Boğuluyor mu? Ha, kim yardım edecek peki anne ördeğe? İnanmıyorum.
Annem bunun içine çöp attı. Ya.
Orası minik havuz olsun, tamam mı? Hepsi havuzun içine atlasınlar mı?
Evet, hayır hayır o çöp çöp.
Orası çöp mü? Ördekler pis oldu. Çöpün içinde ne işi var?
<laughs>
Anne ördek kızdı. Hadi göle girsinler bakalım. Evet, göle geldik. Şimdi hepsi insin bakalım anne ördekten. Herkes cıp cıp yapsın, güzelce banyosunu yapsın burada, tertemiz olsun. Hepiniz çöp kokmuşsunuz.
Hayır ben anne. Ama birazcık daha oynayacağız. Olmaz tatlım. Hadi atlayın sırtıma çabuk.
Çabuk.
Hadi atlayın. Hayır anne ya. Bak kızacağım şimdi. Hadi.
Ama olmaz anne, birazcık daha oynayacağız. Olmaz olmamaz. Ya çocuklar. Yine mi çöp bunun içinde? Hadi çıkın. Tamam anne. Hadi gölün içine gidelim. Atlayın sırtıma. Hadi hadi. Burası göl değil. Hadi göle gittik. Sen benim yerimi isteme. Şimdi burası göl değil. Hadi. Çöpün içine girdiler.
Yine mi ya? Anne ördek çok üzüldü. Çünkü çöpün içine.
Şimdi niye girdiniz? Çok kızdı.
Evet. Hadi çıkar artık onları oradan. Bir daha da girmesinler.
Atlayın sırtıma.
Evet.
Atlayın sırtıma. Bir daha çamurun içine girmeyin.
Oraların içine girilmez çünkü, değil mi?
Çöp.
Çöpün içine girilmez.
Hadi göle gittik.
Hadi.
Gidelim bakalım.
Hadi bakalım. Herkes güzelce yıkansın sonra da.
Ne yapıyorsun sen? Oynuyorum suyun içinde. Yine girdi havuzun içinde. Yine.
Tamam, hadi atlasın annesinin sırtına. Herkes akıllı ördek olsun. Hadi annesi onları eve götürsün artık. Dur.
Bak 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 bak. Anneciğim ne kadar güzel yüzdürüyorsun. Geldim tatlım.
Evimize ulaştık. Hadi bakalım. Herkes eve girsin, güzelce uyusun. Bir ördek, iki ördek ve üç ördek. Üç ördek. Üçüncü ördek yaramaz ördek. Kapılar kapandı. Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
Videomuzu beğendiyseniz
Seniz. Kanalımıza abone unutmayın.
hoşçakalın.